Hadi gel gel.
Çok pardon, affedersiniz. Affedersiniz, pardon. Pardon arkadaşlar, müsaade edin.
Biraz geriye gelsin dolu. Sercan biraz geriye gelsin. Gitme Oğuz.
Bir dakika müsaade, fotoğraf alalım.
Sercan biraz geriye gel.
Pardon efendim.
Sercan bu tarafa gel. Merhaba efendim. Nasıl buldunuz?
<laughs> Teşekkürler.
Defileyi.
Çok iyi buldum. Nihan çok başarılı. 10. yılına özel yaptığı bir defilede tabii ki de yanında olmak istedim.
Evet.
Çok seviyorum onu ve çok başarılı buluyorum.
Çok kısa konuşsaydık Hadise Hanım. Hayırlı olsun diyelim. İsteme de gerçekleşmiş. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Yürüseniz abi.
Görsek de konuşamıyoruz.
Nişanlandınız. Nişanlandınız herhalde.
Evet, bir kız isteme olayı olduğu söyleniyor. Doğru mudur?
Bunlara cevap vermeyeceğim.
Gizlilik kararı getirdiğiniz söylendi.
Çalışanlara bile gizlilik kararı getirdiğiniz söylendi.
Geçelim mi?
Telefon kimin abi? Çamur.
Ya çok özledim sizi.
Buyurun efendim.
Tabii tabii.
Buyurun. Buyurun efendim. Bu tarafa.
Gelsin gelsin. Hadi geç bakalım. Rica ederim.
Buyurun efendim.
Başladı mı hazırlıklar peki?
Gizlilik kararı getirdiğiniz doğru mu?
Pardon efendim. Pardon efendim. Pardon.
Konuşmayacağız. Hadise Hanım.
Nihan için geldik bugün. Nihan için yorum yaptık. Bu kadar.
Pardon. Müsaade eder misiniz?
Kahve içildi mi? Açsana.
Buraya giremezsiniz lütfen.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.